Hepinize more mer ah, arkadaşlar bir dakika konuşmayı. Hepinize mer Durun bir dakika konuşacağım. Tamam. Konuşacağım bir dakika. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Tamam. Oldu şimdi arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte bir ay önceki videomun aynısını, yani hesabımı üçüncü kez tanıtıyorum. Ben böyle bir karar aldım. Zaten ilk baştan beri yap kararımı vermiştim. Sizlere de söyleyeyim. Her ay bir ay üstünden geçince hesabımı tanıtacağım ve farklara bakacağız. Arkadaşlar bir dakika bir şey bakayım. Tamam. İlk önce şurada bir şey vardı. Nerede? Heh, burada. Bu kırk dörtmüş bir ay önce. Şu an doksan. Bence çok güzel. Ben çok seviyorum. doksan nasıl yapmış? Ne diyor oğlum? Nasıl doksan yaptım arkadaşlar? kırk dörtmüş bir ay önce. Ve e, kıyafetlerime bakalım. Kıyafetlerim şu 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 bunlar bunlar falan hiç yokmuş. Bunlar hiçbir şey yokmuş. Bunlar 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 hiçbir şey yokmuş. İşte. Şimdi dizi alıyorum. Benim yüzüm hangisiydi? Bu olsun ya da. Neyse şimdi arkadaşlar kıyafetlerimi ilk önce göstereyim. Bu bu arada arkadaşlar e, çarktan tamam, çark diyorum ya, sürpriz kutudan geldi, bitirdim hepsini. E, şu bayağı çoğaldı, şu ikisi, bu ikisi, bu yani. Ondan sonra şunlar zaten, bunların hepsi çoğaldı. Bu değil. Bunlar, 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 bunlar. Başka, başka, başka bunlar, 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 bunlar. Başka bir tane üst vardı. Bir tane üst vardı. Onu çok sevmiştim ben ya. Bir dakika. Neyse. Ama şu an bulamadım. Ben kıyafetimi rastgele şunu yapıyorum. Ay durun arkadaşlar, çıkıp düzelteyim. Ee, çok fazla da değil ama yine de güzel bir şey var. Sonra yoldaşlarım çoğaldı tabii ki de, bunu aldım. Ee, bu sürpriz kutudan geldi. Sonra başka bir yoldaş almadım. Elmasım arttı, çoğaldı. Param arttı, çoğaldı yani. Sonra Belinay bunu aldı bana. Bakın bu. Ben bunu kullanmak istemiyorum. Bunu kullan, bunu kullanmak istiyorum. Bir de bunu aldı on beş elmasa. İstedi. Dedim al ya da al. İlk önce hayır dedim. Ama sonra kıyamadım, aldım. Arkadaşlar bu arada bakın.
Bir de bu var. Arabalarım da değişmiştir diye düşünüyorum. Ta arala, arabalara bakmadım. Bakın bu var. Bakın bakın güzel bence bu ya. Ama ben gümüş rengi daha çok seviyorum. Keşke gümüş verse. Ama böyleymiş. Yani yapacak bir şey yok. Ve sezonumuz da bitti. Bakalım yeni sezon gelmiş mi? Gelmemiş hala. İçimdeyiz bu arada hani. Üç elmas toplayıp şu şık, şık cilti alacağım. Yani neydi ya? Cumi miydi? Onun şeyi. Başka? Bunlara neden bakıyoruz? Söyler misiniz bana? Neden bakıyoruz? Neyse bakmıyorum. Sonra arkadaşlar hmm, hayvanlarım üç yüz sekizde. üç yüz otuz altı olmuş. Neden çok çoğaldı? Tabii ki de bu rakunlar yüzünden. Yani admin öyle bir şey yaptı ki hep rakun geliyor bana. Arada bir elli elmas geliyor. Ya da yirmi elmas. Ama yine de geliyorlar. Sonra arkadaşlar sonracıma bunu binek yaptım. Aa, biri bana bunu hediye etti. Bunları aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bayağı petlerim değişti. Bunlar vardı sanırım. Bayağı petlerim değişti bunlar da. Bir ay içerisinde herhalde. Bunu da binek yaptım. Mik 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 mik. Arkadaşlar şu an çok kısa sürdü. Nedense bilmiyorum. dört dakika. Ha. Evlerimizi göstereyim. Evlerim bir bu. Bunun için düzenlemedim. O yüzden gösteremeyeceğim. Bunu da düzenlemedim. Ama ne kadar para verdiğimi söyleyeyim. Bu kırk bin arkadaşlar. Buna yüz on bin yerine yüz elli bin verdim. Eşyalarıyla birlikte aldım. Bunu altmış bin bir şey vermiştim. Bu zaten bedava geliyor. Ee, bunu yüz yirmi beş elması almıştım arkadaşlar. Bunu da yüz elli bin. Bunun içini yapmadım. Dışı sadece böyle. Bunu dört yüz bin verdim. Bunu yirmi bin. Bu otuz bin. Bu da. Aa! Arkadaşlar neyse zaten bitmişti. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın. Özür dilerim böyle kapatmak zorunda kaldığım için. Çünkü bir daha giremem. Yani üşeniyorum. Neyse görüşürüz.